Kripto takip kanalına hoş geldiniz. Tanınmış bir kripto analisti olan Pentoshi, Twitter'da paylaştığı iki coin'in A T H yapacağını söylüyor. Kripto analisti, Twitter takipçilerine akıllı bir sözleşme platformu olan Cosmos'un önümüzdeki birkaç hafta içinde kripto pazarından daha iyi performans göstermeye hazır göründüğünü bildirdi. Pentoshi, video hazırlandığı sırada otuz altı dolar kırk iki sent civarında bulunan Atom'un Bitcoin'e karşı değer kazanmasını ve yetmiş altı nokta on dört dolara ulaşmasını bekliyor. Pentoshi'nin ikinci kripto para birimi seçimi ise traderları, borsaları, kurumları ve merkezi olmayan finans platformlarını birbirine bağlayan derin bir likidite ağı olan woo Network. Analiste göre ufukta tüm zamanların en yüksek seviyelerine ulaşma şansı olan Woo Coin'ini şu ana kadar hiç satmadığını ve hızla büyümeye devam edeceğini attığı tweetinde bildiriyor. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.